Tamam tamam oldu.
Bu internet kanalıyla da bir yardımlaşma oldu.
Oldu. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Herkes birleşti.
Evet.
Birleştirdi, internetin de çok faydası oldu. Önemli olan bunlar işte saygıyla, sevgiyle götürürsek gelecek nesillere. Bakın Türkiye'de güvercinci çok. Ama bizim gibi dönek aşığı olan, yani şov kuşlarına bakan çok az. Çok azınlıktayız zaten.
Gitgide azalıyor zaten yani.
Bugün ben bakıyorum İzmir'de bir buca, bütün Bursa'daki kuşlar toplasan bir bucanın mahallesi kadar yok.
Aynen.
E biz birbirimize sahip çıkmazsak, hep ben, benim kuşum, bu kuş benim kuşum, senin kuşunu bilmem ne yapar muhabbetlerini unutmamız lazım. Yani bir kuşa maşallah demesini öğrenmemiz lazım. Ama yeni gelen genç nesil bunu bize öğretti. Çok daha bilinçliler, çok daha hoşgörülüler her şeyden önce. İnşallah böyle de devam eder. Yalnız bunun bir dahakinin adını koyalım, bir yerde gene toplanalım.
Ya bak Cavit abi de gruba katıldı.
Evet, ben, ben. Şimdi bizim gruplarda biz hep kavgayla büyüdük. Kırmızı Mehmet işte çok iyi bilir rahmetli.
Dur abi dur abi dur tam dur basın var abi dur.
Ondan sonra bizim Reşat abi.
<laughs>
Ondan sonra Polis Mehmet. Ben Bursa'dakileri sayıyorum işte sana ya.
Pala bıyık.
Palabıyık, Palabıyık o kadar kavga etmez. Şey,
Alabıyık yok kavgacı diyor.
Yaşar İstanbul'dan, İzmir'den.
Evet.
Biz hep senin kuşun benim kuşum. Senin kuşun benim kuşum.
<laughs> Ömrümüzü yedik onu.
Oğlan, ben çok biliyorum büyüklerimden, çocuktum. O Tarkan'ın dayısı neydi adı be?
İlhami amca dedesi.
İlhami abi.
Ha ha İlhami abi.
İlhami abi. Kırmızı kuş duruyor, kuş bozuyor. İlhami abi osuruyor.
Dur abi koyma bunları.
Haydi.
Kardeş sakın ha. Deyip geçme.
Bunları almıyorum.
Var abi, girdi hepsi.
Neyse.
Yok yok onlar süper.
Ee, onları temizle arkadaş.
Yok yok yok. Aman ya.
Bunlar çok güzel kavgalardı aslında ama bir yerden sonra hep kopardı. Hep koptuk, birbirimizden koptuk. Bir de bir şey daha söyleyeceğim ben. Bu işin dedikodusunu yapmayalım arkadaşlar. Dedikodu öyle bir şey oluyor ki ben şimdi kardeşimle bugün burada sohbet ediyorum. Üç gün sonra bakıyorum bana selam vermiyor. Ha niye vermiyor? İşte filanca yerde ben onun için şunu demişim, bunu demişim. Şahsına değil ha, bu dedikodu hep kuş yüzünden.
Kuş.
Tabii.
Onun için diyorum ki kuş araç olmalı, amaç olmamalı dostum. Kuş bugün sende döner, yarın bende döner, öbür gün oranda döner.
Aynen.
Yani kuş hiç kimsede sabit bir kuş kalmış mı bugün?
Ama kuşun kuşun kuşlar tabii her yerde dönebilir. Önemli olan İbo'da dönmesi. İbo'da dönerse yani ondan sonra hiç şansımız yok.
Abi inan ben hiç kimseye ne dikleniyorum ne res çekiyorum.
Ondan sonra hiç şansımız yok. Var ya bir dönerse.
Beni ya böyle şey görüyorlar, sallıyorlar. Ben diyorum tamam diyorum, buyur diyorum. Kupayı alıyoruz.
Arkadaşım, Ahmet arkadaşımız bu camiye son on beş yılın Bursa'da en çok hizmet veren arkadaşlardan.
Vallahi abi bugün bugün çok mutluyum gerçekten, böyle internet üzerinde gördüğüm abilerin hepsini burada yüz yüze görmekten, yani geldiniz, bizi onurlandırdınız, şeref verdiniz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Eyvallah, sağ ol. Sen de sağ ol.
Her zaman da bekleriz.
Arkadaş.